Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben şu an akşam vakitlerinde tarlaya geldim, sebzeliğe geldim. Şöyle size çeltik tarlalarının gelişimini, son halini göstermek istedim. Buradan bir ark geçiyor arkadaşlar. Biz genelde ikindinden sonra geliyoruz çünkü hava çok sıcak gerçekten. Yağmur havası var ama bir türlü yağmadı. Su motorunu kurmaya çalışıyoruz. Su motoru bozuldu arkadaşlar maalesef. Annem orada. Su motorumuz bozuldu, ona uğraşıyoruz. Su motoruyla sulayacağız maalesef sebzeye şu an su çıkmıyor. Böyle görmüş olduğunuz gibi arktan gerçekten zor bir işlem yani. Arktan suluyoruz. Şöyle köyümüzü göstereyim uzaktan. Akşam vakitlerinde köyümüz böyle arkadaşlar. Bu suları da ben şimdi taşıyacağım. Çok yoruldum.
Civcivleri koymadın mı açık?
Yok, koymadım daha.
Biri kaçtı gitti zaten.
Nereye kaçtı ki? Civcivler kaçmış arkadaşlar. Hay buralarım kaçmış. Annem öyle diyor. Normalde kümesin bahçesindeler ama bugün dışarıya çıkarmıştım. Saat de 8'e geliyor. İnşallah bulurum hepsini. Manzara müthiş. Sulama kanallarının suyu çok. Arkadaşlar çeltikler yeşermiş gördüğünüz gibi. Yağmur havası var. Bekliyoruz, inşallah yağacak. Şu şekilde taşıyoruz arkadaşlar. Gerçekten işimiz zor. Normalde gölden sulayacağız ama gölde ilaçlama yapılacağı için suları kesmişler. Maalesef o da bize denk geldi. Geliyorum, bekle. Arkadaşlar şu fasulyelerimizi ektik. Biberlerimiz yeşeriyor. Kazacağız onları gübreyle. Bamyalarımız var. Domatesleri suluyoruz. Yani gerçekten bu aylar zor geçiyor. Çünkü sebze çok emek isteyen bir şey. Bu şekilde bamyaları göstereceğim size de. O yüzden böyle uğraşıyorum. Bakar mısınız bamyalara? Çıkmışlar. Hepsi çıkmış. Şöyle yine göstereyim kuş bakışı.
Burası bizim sebzeliğimiz arkadaşlar. <clears throat> İçinde her şey var. Patates, bamya, fasulye, domates, biber çeşitleri var. Patlıcan, turşu fasulyesi, et kabağı, ne ararsanız var. Bayağı geniş bir yer. Yağmur da başladı. Beni bekliyorlar arkadaşlar, yardım edeyim anneme. Size iyi seyirler, iyi akşamlar. Bize de kolay gelsin.